Çok uzun zamandır belli bantın arasında kaldığından dolayı bu kağıdı zaten açıkçası kimse çok fazla sevmiyordur. Şöyle şunu biraz daha kısaltalım. Şimdi 4'ün altındaki rakamlarda zaten piyasanın geri çekilmesiyle birlikte şurada genellikle şu alanda belli bir fake hareketi oluşturmuş. Şimdi buranın üzerinde kalıyor mu kalmıyor mu buna bakacağız. Evet doğru, dolar bazında biraz daha çok fazla geçen seneden beri geri çekilen kağıtlar arasında diyebiliriz Sasa. Ama burada şöyle bir iyileşme görmemiz lazım. Şimdi Sasa'da sermayesi şu anda 43 milyar. Şimdi bizim şuraya bakmamız lazım. Yine bakkal hesabı yaparsak işin açıkçası orada şunu tuttururuz bu arada. Benim enflasyon üzerinde kar elde etmem lazım ki kar elde etmiş olayım, değil mi düz hesap olarak da? Şimdi burada 43 milyarım varsa o zaman 80 milyar olması lazım ki bu karın enflasyonla kafa kafaya gelin. Yani enflasyon, TÜİK'in enflasyonu değil de biraz daha en an enflasyona bakarsak hissettiğimiz enflasyona falan %80 ile %90 arasında falan diyelim biz ona düz hesap. Şimdi bu hesaba göre o zaman bu şirketin 80 milyar 70 milyar dolaylarında bir kar elde etmesi lazım. Şimdi satışlarına bakalım burada teknikten daha öncesinde. Bir saniye. Satışları nasılmış? Şimdi satışlar da çok iyi değil. Yani piyasa değeri 174 milyar olmasına rağmen 32 milyarlık bir satışı var. Yani çok iyi değil dediğim hani normal düzeylerde ama biraz daha iyi olması gerekiyor ki bu kağıdın tekrardan toparlanması için. Şimdi burada ilk takip edeceğimiz seviye 4'ün üzerinde kalışlar Sasa için önemli. Eğer altında kalıyorsa işin açıkçası ben 3.70'lere doğru bir geri çekilme tarzı bir şey beklerim. Ama özellikle piyasada eğer bizim cuma günkü gördüğümüz hareket fake hareketse bu buradan dönme ihtimali de var. Çünkü az önce de dediğim gibi bir günlük kapanış genelde tam doğru sinyali vermiyor bize. Burada genelde 2 günlük, 2 veya 3 günlük bir altındaki gibi bir kapanış veya üstündeki kapanış istiyoruz bu arada. O yüzden bunun da fake hareketi olma ihtimalini de göz önünde bulundurmak gerekiyor.